Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den birbirinden güzel yepyeni aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri beğenirsiniz. Sizler de Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'la ilgili en son bilgi ve haberlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.